Şu anda neredeyiz? Ankara'nın Gölbaşı ilçesindeyiz. Şu anda size iş güvenliği kurallarını tam olarak riayet eden Akif abimizle birlikteyiz. Önce Akif abi, sizi bir kısaca tanıyabilir miyiz?
İsmim Akif Yıldız. Çatı işleri yapıyorum.
Evet.
Ee, güvenliği de elimden geldiği kadarıyla almaya çalışıyorum.
Evet. Akif abi, şimdi bu inşaatta siz tam olarak e, inşaatın sadece çatı kısmıyla mı ilgileniyorsunuz yoksa diğer kalan kısımlarına da bakıyor musunuz?
Çatı ve cepheyle ilgili.
Çatı ve cephe.
Evet.
Şimdi siz burada çatı ve cephe ile ilgili aldığınız en donanımlı iş güvenliği kurallarını bir anlatır mısınız?
Tabii ki. Şimdi e, çatının iki kafalarına gergi halatı çekmek için demir kaynatıyoruz, halka kaynatıp. Ondan sonra gergi halatımızı çektikten sonra e, otuzar kırkar metre ile iple kanca halinde o gergi halatına bağlıyoruz. Çatının istediğimiz yerine gidip gelebiliyoruz.
Evet, evet. Şimdi o zaman şöyle sahaya geçip e, sahada e, anlatma şansınız var mı bize? Sahaya şöyle en azından inşaatı görsün seyircilerimiz.
Tabii ki.
Evet. Evet, gördüğünüz üzere iş dünyasındaki tanıtımlara devam ediyoruz. Az kalsın düşüyordum. Evet, Akif abi, şimdi e, yapmış olduğumuz inşaat bu inşaat Gölbaşı'nda. E, şimdi e, çatı ile ilgili şu anda iskeleyi de kurmuşuz. E, iskele e, tam olarak evet olmuş sayılır diyelim. Ama e, çatı noktasında siz diyorsunuz ki tam olarak bütün güvenlik önlemlerimizi alıyoruz diyorsunuz, değil mi?
Tabii ki. Tabii ki.
Yani buradan bir personelin en ufak hatasını bile düşünerek bu, yani bu konuyu ben anlatmayayım, isterseniz siz anlatın.
Aynen. Tabii ki çalışmak, e, sağlık hepimiz için çok önemli olduğu için e, baretimizi, emniyet kemerimizi hepsini takmak zorundayız. Çoluğumuz çocuğumuz var sonuçta.
Yani önce kendimizin güvenliği değil mi?
Aynen.
İnsan değerlidir değil mi?
Tabii ki.
Kemeri, emniyet kemerlerini ne tip kemerler kullanıyorsunuz?
Paraşütlü kemer kullanıyoruz.
Yani bu yönetmeliğin dediği altı bin üç yüz otuz bir sayılı yönetmeliğin kapsamındaki kemerleri mi kullanıyorsunuz?
Aynen öyle kullanıyoruz.
Evet, onun haricinde en son bir iş kazası oldu. Ee, asansörden bir e, abi kardeş e, feci bir şekilde yaralandı. Bu konuda bir bilginiz var mı?
Vallahi ona çok üzüldük. Ee, ondan sonra zaten denet şeylerimizi e, daha sıklaştırmaya başladık. Herkesi takip ediyoruz çalışanları. Bizim kendi firmamız olarak.
Evet, evet.
Herkesin kemerini, ipini hep kontrol ediyoruz. O bize çok büyük bir örnek oldu.
Evet, bu çatı kurulumunda tam donanımlı bir şekilde Akif abimiz iş güvenliği kurallarına uymuş bir vaziyette görüyoruz. Biz istiyoruz ki bütün işverenlerimiz, bütün çalışanlarımız, sizden ricamız lütfen iş güvenliği kurallarına uyalım. Bizim sağlığımız, canımız her şeyden daha değerli ve her şeyden daha kıymetli.
Hayır.
Teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyoruz.